Selam okurdaşlarım. Bugün sizlerle Mart ayı, yok ne Mart? Nisan ve Mayıs ayı okuduklarım videosu çekiyoruz. Çekiyorum. Nisan ve Mayıs ayında arkadaşlar çok kitap okumuş bulunmuyorum. Kaç kitap okumuşum? 7 kitap okumuşum. Ya aslında farklı kitaplardan da kitaplar okuduğum bu 2 ay içerisinde ama onları bitirmediğim için hem bu kadar az gözüküyor hem de derslerim yoğunlukta olduğu için gerçekten bu 2 ayda çok az kitap okudum. Yani 7 kitap. O zaman ilk kitabımızla başlayalım. Nisan ayında okuduğum ilk kitap Hizmetçi İzliyor. Hizmetçi İzliyor. Ben buna bir de maraton çektim. Hizmetçiyi yayınladım ve Hizmetçinin ne Hizmetçinin Sırrını ne de Hizmetçiyi İzliyor hala yayınlamadım. Arkadaşlar gerçekten vakit bulamıyorum. Fırsat bulamıyorum. Fırsat bulduğumda zaten bunu editlemesi daha kolay olacak. Çünkü benim maratonlarımda full kamera açık kalıyor. Saatler sürüyor. Bütün tepkilerimi kamera görebilsin diye ben saatlerce kamerayı açık bırakıyorum. O yüzden bir süre daha <laughs> belki yayınlayamayabilirim ama haberiniz olsun, Hizmetçi İzliyorum'da bir maratonunu çektim. Hizmetçi İzliyorum konusu. Hizmetçi ve Hizmetçinin Sırrını okumadıysanız bu kitap sizin için spoiler niteliği taşıyabilir anlatacaklarım şimdi. Bunu okumadıysanız ama diğerlerini okuduysanız spoiler barındırmayacak şu an anlattıklarım. Millie artık yuvasını kurmuş, evlenmiş, çoluğa çocuğa karışmış, evine çıkmış. Borçları olan, eşiyle beraber borçlarını ödemeye çalışan bir insan. Taşındıkları zengin bir semtte tanıştıkları bir komşu, ismini hatırlamıyorum. Bayan Lovell. Komşuları Bayan Lovell'la birazcık nasıl desem sorunlar yaşayan bir insan Millie şu an. Çünkü Bayan Lovell sürekli kocasıyla flört mü ediyor, nasıl desem, kocasına yan gözle bakıyor işte, daha ne diyeyim. <laughs> Kocasına yan gözle bakıyor. Ben Bayan Lovell'dan nefret ediyorum. İğrenç bir kadın. Çok sinir oluyorum böyle hareketlere. Abi yapmayacaksın böyle hareketler. Neyse. Millie de sesini çıkartıp bir şey demiyor artık oradaki yerlerde mi normal bu bilmiyorum ama yani sen benim kocama ne yapıyorsun yani? İşte bu Bayan Lovell'la eşinin kaçamak yaptığını düşünüyor. Çok fazla şüpheleri var. Biz aslında kitap boyunca kitabın en büyük kısmında biz Millie'nin eşiyle Bayan Lovell'ın arasında bir şeyler geçiyor mu geçmiyor mu şüphelerini okuyoruz Millie'nin. Tabii ki de olaylar bildiğimiz gibi yine gelişmiyor. Hizmetçinin Sırrında beni ne kadar şoke ettiyse bunda da beni o kadar şoke etti. Ama benim en sevdiğim kitap galiba Hizmetçi İzliyor olmuştu. Ama yani en sinir olduğum kitap da Hizmetçi İzliyor oldu. En sevdiğim kitap olmasının sebebi çocuklarla olan sahneler vardı. O sahneler beni çok... Of, şu an hatırlayınca içim... O kardeşlerin... Arkadaşlar spoiler vermek istemiyorum ama birbirlerine olan o sevgileri, bir şeyler saklanması falan o kadar etkiledi ki beni bu kitapta. Aynı zamanda ben bu kitapta çok kudurdum. Sinir olmamın sebebi kitabın kötü olması değil. Sinir olmamın sebebi kitabın içinde Millie'nin başına gelenler var ya, o Millie'ye sinir eden şeyler var ya, onlar beni çok sinir etti işte. Neyse sinirlendim, başka kitaba geçelim. Arkadaşlar Nisan ayında okuduğum bir sonraki kitap Mutlu Yaşam Üzerine, Yaşamın Kısalığı Üzerine arkadaşlar.
Şimdi ben bunu okuduktan sonra birazcık unutmuş olabilirim. Arkadaşlar bu bir felsefe kitabı. Stoa felsefesinden bahsediyor. Bu kitabın en başında Seneca'nın hayatından bazı parçaları okuyoruz. Ondan sonra sonuç bittikten sonra kitaba başlıyor. Bu kitap akan, giden, olayları olan bir kitap değil bu. Bu kitap size psikoloji kitabı neyse psikolojiyi anlatır. Bu da öyle felsefeyi anlatıyor. Stoa felsefesini anlatıyor. Beni etkiledi mi? Beni çok etkiledi arkadaşlar. <laughs> Bakın. Birinin yaşamını, diğerinin ölümünü ele alıyorsunuz. Seçkin bir eyleminden ötürü yücelmiş insanların adlarını duyduğunuzda yabancılarla karşılaşınca havlayan köpekler gibi havlıyorsunuz. Zira kimsenin iyi görünmemesinin sizin için yararlı olduğunu düşünüyorsunuz. Başkasının erdemi sizin tüm kusurlarınızı ayıplama anlamını taşıyor. Kıskançlık duyarak onların yüceliklerini kendi rezilliklerinizle kıyaslıyor ve kendinize ne büyük bir zarar vermeye kalkıştığınızı anlamıyorsunuz. Zira erdemin peşinden gidenler açgözlü, şehvetli ve hırslıysa erdem adından bile iğrenen sizler nesiniz? Şeffaf postetle postetlediğim için görebilecek misiniz bilmiyorum ama şöyle görebildiniz mi hiç emin değilim ama bu kitaba postetlediğim yerlerin haddi hesabı yok. Herkes mutlu yaşamak ister ancak yaşamı mutlu kılan şeyin ne olduğunu görmek konusunda zihinleri kördür. Dolayısıyla birisinin beyaz saçlarına ve kırışıklıklarına bakıp uzun yaşadığını düşünmenin bir alemi yok. O uzun yaşamadı. Sadece uzun süre var oldu. Of, çok iyi ya. Nisan ayında okuduğum bir sonraki kitap artık Mayıs'a ne zaman geçeceğiz bilmiyorum. Nisan ve Mayıs karışık düşünün. Heidi. Heidi arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten Heidi çizgi filmini. Kitaptan mı filme çevirdi, filmden mi kitap haline getirildi hiç bilmiyorum. Ki filmden kitap haline getiriliyor mu onu da bilmiyorum. Heidi her zamanki gibi bizim çizgi filmlerde izlediğimiz Heidi'yi anlatan bir hikayeydi. Farklılıkları var mıydı? Çok fazla farklılık vardı bence. Biz Heidi çizgi filmde kilise detayını görmeyiz ama burada kilise detayını görürüz. Dete'nin Heidi'yi mesela artık Heidi'den kurtulmak istermiş gibi bahsettiğini görmeyiz biz. Çizgi filmden ama resmen burada Dete Heidi'den kurtulmak istiyordu. Ki Dete bu Heidi'nin Clara ile tanıştığı yer var ya, orada bile değildi, orada bile çalışmıyordu. Resmen Dete Heidi'den kurtulmak istiyordu. Çizgi filmden çok çok farklıydı bence. Ben çizgi filmde izlediğim birçok şeyi burada bulamadım. Büyük babası mesela şiddet eğilimli bir insanmış. Peter'e şey diyordu bir ara işte, küçük çocuklar yanlış yaptıklarında dayağı hak ederler falan. O yüzden çok rahatsız etmişti beni o detaylar. Çünkü ben çok masum bir şekilde hatırlıyordum Heidi'yi ve masum bir şekilde kalmasını isterdim ama hoşuma gitmeyen, samimi bulmadığım detaylar vardı. Yani çizgi filmi daha güzel, kitabını öneriyor muyum? Şu çocukların da daha güzel kitaplar okuyabileceğine inanıyorum. Göstereceğim kitabı sanırım Nisan ayında okudum ve Nisan ayında okuduğum son kitaptı galiba.
Senden önce, senden sonra arkadaşlar bu kitap. Arkadaşlar bu kitap öncesi ve sonrası şeklinde anlatılan bir kitap. Biz bir düzen şeklinde okumuyoruz. Önce öncesini sonra sonrasını okumuyoruz. Biz karışık bir şekilde öncesini ve sonrasını okuyoruz. Peki bu öncesi ve sonrası ne? Hayatınızın bir dönüm noktası olur arkadaşlar. Herkesin hayatını bir noktadan sonra değiştiren ve öncesi ve sonrası yapan bir dönem vardır. Ana karakterimiz Elk'in öncesi ve sonrası en sevdiği arkadaşı Mabe'in ölmesinden öncesiyle ve sonrasıyla oluşan bir öncesi ve sonrası. Çok garip anlattım. Ana karakterimiz Elk. Küçük yaşında bir labirentte, çıkamadığı bir labirentte Mabe'le tanışıyor. Mabe'le o şekilde arkadaş oluyor ve daha sonra okulda aynı sırayı paylaştıklarını öğreniyorlar ve arkadaşlıkları bu şekilde devam ediyor ve bir arkadaşlığın adımları atılıyor. O kadar güzeller ki onları okumak, yani kendi kardeşiniz sanki. Kendi kardeşiniz, kendi çocuğunuz. Böyle alıyorsunuz, buranıza basıyorsunuz. Çok güzeldi. Biz bu kitapta Mabe'in öldüğünü biliyoruz. En başlardan beri biliyoruz. Ama Mabe'in nasıl öldüğünü bilmiyoruz. Ve Mabe ölmeden önce neler yaptığını bilmiyoruz. Öncesini anlatırken öncesi, yani geçmişten bahsederek anlatmıyor. Hani öncesini yaşarken siz o anı yaşarken mutlusunuzdur ve daha sonra o anınızı hatırlarken bir nostalji hissedersiniz ya, eğer orada bir şeyler yitirmişseniz, o anlarla alakalı bir şeyler yitmişse sizde, ondan böyle hüzün duyarak anlatırsınız ya. Biz öncesini okurken Mabe'in hüzün dolu bir şekilde bize anlatışını okuyoruz. Müthiş bir kitaptı ya. Komşu beni mi izliyor? Neyse. Şu an bütün enerjim gitti bu arada. Adamla göz göze geldim ya. Enerjimin hepsi gitti. Boş ver okuyun falan diyormuşum. Çenem acıyordu. Birinin çalkaladığı ve açmaya hazırlandığı bir şişe soda gibi hissediyordum. Betimlemeye bak ya. Bu kitabın en çok hoşuma giden özelliği de duyguları gerçekten tam karşılığıyla yazması. Tam karşılığıyla yazıyor arkadaşlar. Mesela bir duygu. Her hissin içerisinde farklı farklı duyguların emareleri vardır. Buna inanıyorum. Ortaya çıkmış o duygu karışımının, her duygudan bir parça var demiştik ya. Tam karşılığıyla yazıyor. Müthiş bir şekilde yazıyor. French ceketini çıkarıp ona verdi. Saçlarını okşayıp defalarca bir şey yok diye ona fısıldadım. O da bana kısık sesiyle annemi istiyorum dedi. Arkadaşlar bunu küçük bir çocuk söylemiyor. Ağlayacağım ya. Okul bahçesinde bir yerlerde birinin çantası çalınıyordu. Birinin kalbi kırılıyordu. Biri haddi olmamasına rağmen bir sırrı açığa çıkarıyordu. Biri de başkasının yüzüne bir top fırlatıyordu. Ve ben de orada hiçbir sebep olmamasına rağmen en sevdiğim kitabın imzalanmış halini Mabe'den hediye olarak alıyordum.
Bazen onları öldürmek istiyorum diyorum. Bazen parmaklarımın ucunu hissedemiyorum onlara duyduğum nefretten dolayı. Bu kitabı okuyun. Bu kitaptaki bütün karakterleri de çok seveceksiniz zaten. Ben çok seviyorum. Bu Mayıs ayında okuduğum bir kitap. Mayıs ayında okuduğum ilk kitap Dedemin Fincanı. Mayıs ayında okuduğum bir sonraki kitap. <laughs> Percy Jackson arkadaşlar. Şimşek Hırsızı'nı okudum bu arada. Sadece bir tanesini okudum. Buna da maraton çektim ama hala yayınlamadım. Editlemedim de duruyor. Biz Percy Jackson ve Olimposlar serisinin ilk kitabı olan Şimşek Hırsızı'nda Percy'nin bir melez olduğunu, bir yarı tanrı olduğunu nasıl öğrenişini okuyoruz en başta. Percy Jackson ne olduğu hakkında hiçbir fikri yok. Sürekli garip garip şeyler oluyor ve hiçbir fikri yok ne olduğu hakkında. Neyse bir şekilde Melez kampına geliyor. Melez kampına geldikten sonra bir yarı tanrı olduğunu öğreniyor. Yani birazcık kimlik karmaşası yaşıyor diyebiliriz bence. Çünkü tanrılara inanmıyor Percy Jackson. Bir sürede tanrılara inanmamaya devam ediyor. Ama tabii ki de yeni kimliğine kısa sürede alışıyor. Aslında asıl olan kimliğine. Daha sonra bir maceraya çıkıyorlar ama bu spoiler niteliği taşıyabilir. Onu kitabı okuduğunuzda siz keşfedin istiyorum. Ben bana hissettirdiklerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben sanırım mitolojiyi bam güm okumayı sevmiyormuşum sanırım, onu fark ettim. Çünkü çok fazla tanrı vardı. Çok fazla şirk vardı arkadaşlar ve ben şirk okumak beni çok rahatsız etti. Kitabı beğendim mi? Beğendim ama şirk okurken çok huzursuzdum yani. Bir yanım çok huzursuzdu. Ben okurken çok zorlandım bu yüzden. Ama çok eğlendim de. Çok da komikti de. Mizahı yüksek bir kitaptı. Çok şirin bir kitaptı. Çok tatlı bir arkadaş grubu vardı. Çok minnoştu. Sinir olduğunuz insan sayısı sevdiğiniz insan sayısından azdı. Çok bol karakterli bir kitaptı. Ve sürekli hareketli bir kitaptı. Yani diyorsanız ki Reading Slump'tayım. Sürekli bir olay örgüsü okumak istiyorum. Hızlı geçen bir kitap olsun istiyorum. Yani bir sahnenin üzerinde uzun uzun dursun istemiyorum diyorsanız Percy Jackson'ı okuyabilirsiniz. Çünkü betimlemeleri var mıydı? Vardı tabii ki de, çok net ve basit bir şekilde. Yani basit değil de yalın. En yalın ve en sade haliyle çok güzel bir şekilde betimlemişti. Okurken hiç zorluk çekmedim. Mitoloji hakkında hiçbir bilgim olmamasına rağmen beni bilgi sahibi yaptı. Yani mitoloji hakkında hiçbir bilginiz yoksa bile okuyun, asla kafanız karışmaz. Birazcık karışabilir. O da bilmediğinizden ötürü Percy Jackson'ın da kafasının karıştığı yerlerde sizin kafanız karışabilir. Yani aşamalı bir durum olarak düşün. En başta anlayacaksınız diye bir şey yok. Çok güzeldi. Kesinlikle okumanızı tavsiye eder miyim? Fantastik seviyorsanız, mitoloji seviyorsanız, sürekli bir olay okumayı seviyorsanız, 10 kitapta olacak şeyi bir kitaba sığdırılmasını seviyorsanız Bu kitabı da seversiniz çünkü gerçekten ben hayatımda ilk defa bu kadar olay okudum. Çok fazla olay vardı. Çok fazla savaş vardı. Hatta bir ara sıkılmıştım bile. Bir tane savaş oluyor, bitiyor, diğer savaş başlıyor. O bitiyor, o başlıyor, o bitiyor, o başlıyor. Beni yormuştu bir de. Anlatırken de yoruldum. Ama çok güzeldi. Tavsiye kesinlikle. Özellikle Reading Slump'takiler için yani ilaç gibi olduğunu düşünüyorum. Çok güzeldi. Hiç alıntı okumadım. Kendi saygınlığımı kendim kazanmalıydım. Percy Jackson arkadaşlar, okumaya başlamadan önce. İşte şımarık ama kendini işte sevdiren, rahat durmayan, uyuz bir karakter olacağını düşünüyordum Percy'nin. Ama hiç öyle değil Percy. Percy çok seveceğiniz bir insan. Çok masum bir insan ve çok da eğlenceli bir insan. Çok da arkadaşlarına sahip çıkan bir insan. Karakter sahibi bir insan. Çok karakteristik özelliklerini görüyorsunuz siz bu kitapta. Ben Percy'yi seviyorum ve küçücük yaşına rağmen. Ben Percy'yi seviyorum. Ben Percy'den razıyım abi. Mayıs ayında okuduğum son kitap. Şömizini kaybettim. Bulamıyorum. Persona 2. Arkadaşlar Persona. Dinlemem gerekiyor. Çok güzel. Çok seviyorum çünkü Persona'yı da. Ben zaten full sevdiğim kitapları okumuşum. Sadece bir tane sevmediğim kitap okumuşum. Arkadaşlar Persona'nın konusu bir polisiye, bir cinayeti çözmeye çalışıyoruz. Ve iki karakterimizin bu cinayetle beraber bir araya gelişini, bu cinayeti çözerken birbirlerini keşfedişini okuyoruz biz aslında Persona'da. Persona 1 öyle. Persona 2'de çok daha ayrıntılı, geçmişe çok daha fazla giriyor ve aşkı daha yoğun bir şekilde okuyorsunuz Persona 2'de. Persona 1'de çünkü öyle bir çekim vardı ki bu işin bir adı çıksın, bu işin bir adı çıksın, bu işin bir adı çıkmıyordu bir türlü. Adı çıkmama olayları çok acı verdi bana. O yüzden çok mutluyum. Ben slow burn insanıyım arkadaşlar. Slow burn ya. Slow burn müthişiz. Birinci kitap tamamen slow burn ama ikinci kitap o slow burn'ün karşılığını aldım bu ikinci kitapta, çok güzeldi. Adını koydular. Bunlar artık sevgililer. Artık hatta yani neredeyse mutlu mesutlardı bile. Hera'ya çok üzülüyorum. Neden çok üzülüyorum? Çünkü geçmiş hakkında zaten doğru düzgün bilgisi yok. Ve sürekli yeni şeyler, geçmişinden bir şeyler karşısına çıkıyor ve sudan çıkmış tavuğa dönüyor. Ben bu kitapta neyi sevmiyorum? Ben gece hayatını sevmiyorum. Bar muhabbetlerini, içki muhabbetlerini sevmiyorum. Yılbaşı kutluyorlardı. Yılbaşını da sevmiyorum. Noel kutlaması ben sevmiyorum. Tabii kutlayanlara hiçbir şey demiyorum ama yılbaşı temasını okumak çok benim hoşuma gitmemişti. Çok sevmediğim bir şey olduğu için beni huzursuz hissettirmişti. Bu kitabı kötü yapıyor mu? Yapmıyor. Persona 2'de.
Artık bunun adını bir koyuyorlar. Sevgili oluyorlar. Evlilik düşünecek derecedeler. Artık Feray bir huzura ermiş, bir güvenli alana geçmiş, güvenli bölgeye geçmiş gibi hissediyor. Çünkü biliyorsunuz zaten birinci kitabı okuduysanız Feray'ın sürekli diken üstünde durduğunu görüyorsunuz ve bu kitapta iki karakterin de birbirine o kadar iyi gelişini okuyoruz ki Hector o kadar fedakar bir insan ki. Arkadaşlar kitabın sonu ters köşe, haberiniz olsun. Polisiye seviyorsanız, gizem okumayı seviyorsanız, slow burn seviyorsanız, muazzam bir fedakarlık ve aşk hikayesi okumayı seviyorsanız ve ters köşe. İkinci kitabın sonu beni tepe taklak etti. Arkadaşlar lütfen okuyun, bunun üzerine konuşalım. Ben çok seviyorum Persona'yı. Ve devamı gelmiyor. Asena. Devamını istiyorum. Yavaştan kapanışa geçelim. Ben aşırı yoruldum bunu editlerken de çok yorulacağım büyük ihtimalle. Çünkü çok hızlı konuştum. Çok kelime yaptığım yerler var. Onları editlerken çok zor oluyor benim için editlemek. Zaten yoruldum. Videolarım hoşunuza gidiyorsa videolarımı beğenmeyi, diğer videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hangi kitabı okuduğumu, gün içerisinde ne yaptığımı, genel olarak kişisel hayatımı Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Bin kitapta da varım. Bin kitapta da okuduğum kitapları paylaşıyorum, alıntılarını paylaşıyorum, düşüncelerimi, iletilerimi paylaşıyorum. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay. Mayıs, Nisan. Değil mi? Allah'ım yoruldum, yoruldum, yoruldum. Zaten komşu da bana bakıyor.